Sayın Valimin de izniyle Bismillah deyip e, ilk makası Sayın Valim buyurun. Ya Allah Bismillah.
Bir kere e, Kayseri hepinizin bildiği gibi alimler şehri, ilimler şehri, ilim şehri. Dolayısıyla böyle bir e, şehirde bu kadar büyük bir organizasyonun, kitap fuarının yapılması çok mutlu ediyor beni. E, özellikle kitap fuarı olduğu zaman Kayseri'de adeta bir bayram havası var. Bütün ilçelerimizde, okullarımızda öğrencilerimiz buraya gelmek için kaymakamlarımıza, belediyelerimize araç kaldırılması, otobüs kaldırılması için e, istekte bulunuyorlar. İlçe merkez, il merkezindeki öğrencilerimizin aileler hepsi burada. Hafta sonu e, aileler çocuklarıyla beraber buraya geliyorlar. E, özellikle e, o dört beş gün inanılmaz bir e, hava var şehrimizde. Bundan dolayı çok mutluyum ve kitap fuarının ciddi bir farkındalık oluşturduğunu, e, bu kitap fuarında çocuklarımızın aldığı kitapların e, zevkle bitirildiğini takip ediyorum, biliyorum. Bundan dolayı çok mutluyum. E, bu fuarın düzenlenmesinde Büyükşehir Belediye'mize ve fuarcılığı düzenleyen e, arkadaşlara, emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki Kayseri'de böyle bir fuar var. Her sene birazcık daha büyüyor. Bu altıncısı, yedincisi birazcık daha büyük olacak. E, binlerce gencimiz gelecek. Geçen sene dokuz yüz otuz beş bin kişi gelmişti. Bu sene bir milyonu geçeceğiz. E, yine fuardan en üst derecede yararlanacağız. Bir de çok önemli yazarlar gelecek. E, ben bakıyorum onların isimlerine. Ben de heyecanla hepsinin konuşmalarını dinlemek için bekliyorum. E, fuar Kayseri'ye çok yakışıyor.
İsmim Mehmet. Yani gezmeye geldik. Öğrenciler için yararlı bir şey olacağını düşünüyoruz. İnşallah güzel, güzel olur. Yani özellikle dünya klasiklerine ilgi gösteriyoruz. Böyle tanınmış İlber Ortaylı gibi yazarlara özellikle dikkat çekiyoruz. Doğru, evet. Onların katılımları da güzel oluyor. Evet, doğru. Yani kitaplarını alıp onları imzalatmak güzel oluyor bizim için. Yani biraz daha güzel bir anı kalmış oluyor yani bize.
Kayseri'de kitap fuarlarının olması çok güzel bir şey. Özellikle biz öğrenciler için. İstediğimiz kadar kitap alabiliyoruz. Burada sağ olsunlar indirim şey olarak yapıyorlar. Burası indirimli, indirimli hali. Kampanyalarımız da var. Çok güzel oluyor. Yani kitap severler olarak şey olarak yani kitap severler adına çok güzel. Her tarafta kitap var, her tarafta öğrenci var. Özellikle özellikle liselerin getirilmesi daha güzel bir etkinlik bence. Yazarlar geldiği zaman üst katlarda çok güzel şekilde oluyor. Yazarlarımıza gittiğimiz zaman bizi gayet şey yapıyorlar, yani güzelce gidiyoruz sıramızda. İmzalıyorlar, konuşuyorlar, sohbet ediyorlar.
Duygularımızı anlam edemiyoruz. Hatta yukarıda bazı kişiler ağlıyor bile. O kadar.
Evet, Sun Fuarcılık olarak bu sene altıncısı düzenleniyor. Geçen e, seneki rekorlar tazelenecek mi? Neler düşünüyorsunuz? Çok yoğun bir kalabalık var.
İnşallah bu sene yayın evi kadrosu olarak, yazarlar kadrosu olarak, kitap e, sayısı olarak çok daha üst düzeydeyiz. Türkiye'deki yazar kadrosu sadece kitap fuarlarında Kayseri'de var. Bunu iddia ediyoruz. Çevre illerden dahi buraya katılım var. E, çevre illere e, davetiyeler gönderiyoruz öğrencilerin gelmesi için, çünkü bizden davetiye istiyorlar. Resmi yazı istiyorlar. Oradan çıkış olması için. Yani en iyi şeyi yapmaya uğraşıyoruz. Kayseri'de değil Türkiye'de de Allah'ın izniyle fuarcılık sektöründe her zaman en iyi şeyi yapmaya hem talibiz hem yapıyoruz elhamdülillah.
Anlattığı falan.